Esin Hanım, önce ben sizi bir tanımak isterim. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu İzmir temsilcisiniz, değil mi? Ad soyad Esin Önder mi?
Evet. Önder.
Önder, tamam. Şimdi bugün neredesiniz?
Bugün şimdi İzmir Büyükşehir'in ve Konak Belediyesi'nin yuvalandırma şenliğine geldik.
Evet.
Yuvalandırma etkinliğimiz var. Kent Konseyi Başkanı, Konak Belediye Başkanımız, İzmir Büyükşehir Başkan Vekilimiz güzel konuşmalar yaptı. Onları da size göndereceğim.
Tamam.
Kuşuyla, ağacıyla, kedisiyle, köpeğiyle bütün ortak yaşamı paylaştığımız tüm canlılar eşit olacak, birlikte yaşayacağız demiştik. Bunun için yola çıkmıştık ve çalışmalarımız da bu yönde devam ediyor. Konak Belediyesi Veterinerlik Müdürlüğü ile birlikte sokak hayvanlarını yoğun bir kısırlaştırma çalışmasının içindeyiz. Saldırgan hayvanlarla ilgili
Teşekkür ederim.
Yani ama duyarlılık çok az. Maalesef bu pet shoplar çıktığından beri, çiftlikler çıktığından beri herkes cins köpeğin peşinde. Barınaklardan köpekler alsalar, şimdi buralara gelseler, yani gelecek kişi o kadar az ki, yani hiç kimse yok gibi bir şey.
Şu an ilgi az diyorsunuz yani, değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi bu gündemde olan bir konu var. 5199 sayılı Hayvan Hakları Koruma Yasası var bildiğim kadarıyla.
Evet,
Bu yasaya bir ek madde mi getirmek isteniyor?
evet.
Bu konuda biraz bana bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi bu kanun 1500 ama 5199 sayılı kanun tam 20 sene önce çıktı. Orada bütün belediyelere aynı çöp toplamak gibi görev verildi.
Hı hı.
Kısırlaştırıp ortamına bırakılacaktı. Fakat çoğu belediye bunu yapmadı. Yapmayınca şimdi AKP'nin önerisiyle bunları toplayıp bir ay barınaklarda tutup ondan sonra yuvalanma ilanı verilecek.
Hı hı.
Yuvalanmazsa da ölüm fermanından ilgili bir basında açıklama gördük. Tabii buna herkes karşı geldi. Yani bunun yerine belediyeler görevini yapacaktı, kısırlaştıracaktı. Biz İzmir'de çok güzel çalışmalar yaptık.
Evet.
Yani şu anda İzmir'de mesela bu sene bile 25 bin kısırlaştırma yaparken Ankara gibi bir şehrimizde sadece 6 bin 7 bin kısırlaştırma oldu. Tabii bu sorunu çözmez.
Belediyeler bu yasaya senkronize olamadılar mı yani?
Hayır, hayır. Çünkü onlar Yapmak istemediler. Biz görevini yapmayan belediyelere kanun çıkarılsın, yaptırım yapılsın dedik ama yapılmadı.
Hı hı.
Düşün ben bu kadar İzmir'de çalıştığım halde Kınık, Kiraz gibi belediyelerde kaç kere de gittim, görüştüm. Hala kısırlaştırma merkezi açmadı.
Evet.
Yani burası İzmir, onların açığında İzmir Büyükşehir kapatıyoruz, sorun yok ama Doğu gibi yerlerde, hatta Manisa'da bile tam kısırlaştırma olmadığı için popülasyon arttı tabii.
Hı hı. Evet.
Yani bunu önlemek gerekirdi. Evet.
Geçtiğimiz günlerde bir haber yayınlandı. Ben hatırladığım kadarıyla konuşuyorum ama İzmir'de sokak hayvanları özellikle köpek 700 bin civarındaymış galiba. Yanlışım yoksa.
Yok, 300-400 dediler ama siz hiç İzmir'de alanlarda başıboş koşturan köpek gördünüz mü? Yani onu kasıtlı çıkardılar.
Yok.
Biz bütün köpeklerimizi ilçelere bile giderek Tunç Başkan'la da çok güzel çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Mobil çalışma araçlarından köylere, ilçelere kısırlaştırma yapmayan bütün yerlere gidip kısırlaştırdık. Yani o haber abartılı bir haber.
Hı hı.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani siz zaten öyle televizyonların gösterdiği gibi koştura koştura ya insanların arkasından çeteleşmiş köpek gördünüz mü hiç? Yok öyle bir şey.
Evet. Peki Esin Hanım, ben şunu sormak istiyorum.
Yalan.
Şimdi bu ek madde sanıyorum önümüzdeki hafta yanılmıyorsam meclis gündemine gelecek.
Evet.
Sizin bu konudaki yaklaşımınız, tavrınız ne olacak HAYTAP olarak ve diğer tabii ki hayvanseverler açısından?
Tabii bizler zaten buna karşı geldik. Şimdi eylemler yapılıyor. O eylemlerden başka dilekçeler yeniden gönderiliyor. Zaten geri adım atıldı gibi bizimden, yani bizim gibi kuruluşlarla ve veteriner odalarından görüşüp yeniden bunu değerlendireceklerine dair basında yazılar çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaten mümkün değil. Yani bizlere sorulmadan biz onlara kaç sene yol gösterdik. Vana'nın kapatılması gerekli, çiftliklerin kapatılması gerekli, barınaklardan köpek sahiplendirilmesinin özendirilmesi gerekli olduğunu bildirdik ama bizi dinlemediler. Şimdi çözüm bir ölüm. Yani bunu kabul etmiyoruz.
Evet, evet.
Federasyon da kabul etmiyor.
Hı hı.
Görüşmeler başlayacaktır diye düşünüyorum.
Esin Hanım, ben şunu sorayım size. Şimdi bu 5199 sayılı aslında yasa doğru uygulansa böyle bir şeye gerek kalmayacak zaten ya.
Tabii, tabii. Yani bunu kaç senedir yapsalardı bu kadar popülasyon olmayacaktı. Yani biz bunları gördük, geleceği gördük ama onlar göremediler ve hala göremiyorlar. Bakın Kaç sene önce yine bu konuşmalar olmuştu tabii, ölüm dışında konuşmalar olmuştu. Ondan sonra biz yine onlara yol gösterdik. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hep konuşuyorlar, konuşuyorlar ama yetkili kurumlar görevini yapmıyorlar.
Hı hı. Yetkili kurumlar görevlerini yapsalar bu yasayla birlikte bu popülasyon ve artı bu konu ortadan, bu sorun ortadan kalkar diyorsunuz.
Evet, tabii.
Hı hı. Bundan sonraki peki aktiviteleriniz ne olacak? Bu konuyla ilgili başka bir girişimde bulunacak mısınız HAYTAP olarak?
İşte şimdi zaten pazar günü, yani bir dahaki pazar günü hem İzmir'de hem bütün şehirlerde mitingimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Gideceğiz. Mitingin görsellerini de size göndereyim.
Tamam.
Yani biz devam, mücadeleye de <laughs> devam edeceğiz maalesef.
Devam devam diyorsunuz. Mücadele devam diyorsunuz.
Evet.
Bir şey daha sorabilir miyim size? Fazla da vaktinizi almak istemiyorum.
Evet, tabii.
Şu an sonuçta bir sahiplendirme durumu söz konusu.
Evet.
Şimdi bazı doğal olarak bu konuda saldırıya uğrayan vatandaşlar da yani köpekler olsun özellikle bu konuda yani diyorlar ki işte bu popülasyonun azalması gerekiyor vesaire şeklinde.
Evet.
Buna ne cevap vermek istersiniz?
Tabii yani popülasyonun zarar görenlerin suçu ne?
Hani zarar görenler de var biliyorsunuz.
Kim? Köpekler mi? Görevini yapmayan kurumlar mı?
Evet, evet,
Yani cevabım o. Yani onlara kızsınlar.
evet, evet.
Görev yapmayan kurumlara kızsınlar.